Ubey bin Kab radıyallahu anh. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in en güzel şekilde okunmasında büyük hizmetleri bulunan Hazreti Peygamber'e katiplik yapan, aynı zamanda Resul-i Ekrem'in sır katibi olduğu için ona gelen mektupları okuyup gönderilecek mektupları yazan mümtaz bir sahabi. Peygamberimizin ifadesiyle en güzel Kur'an okuyan o, Kur'an okuyanların efendisi ve Ensar'ın efendisi lakapları da ona ait. Ubey bin Kab radıyallahu anh. Ebul Münzir Ebu Tufeyl Übey bin Kab bin Kays el-Ensari, İkinci Akabe biatından önce Müslüman olmuş. Orada Resulullah'a olan bağlılığını teyit etmişti. Hicretten sonra Resulullah kendisini Aşere-i Mübeşşere'den olan Said bin Zeyd'le kardeş yaptı. Hazreti Ubey, Resulullah'la birlikte olduğu müddetçe bütün gazalara iştirak etti. Zekat emri geldikten sonra Resulullah kendisini Beni Huzeym, Beni Kudame, Beni Sa'd ve Beni Uzre kabilelerinde zekat toplamakla vazifelendirdi. Bu vazifeyi hakkıyla yerine getirdi. Birçok defa Peygamberimizin mübarek iltifatına mazhar olan Hazreti Ubey, Kur'an-ı Kerim'e olduğu gibi Tevrat'a, İncil'e ve diğer semavi kitaplara da vakıftı. Bir gün Resulullah kendisine Kur'an'da en muazzam ayet hangisidir diye sormuştu. O, Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap vermişse de Resulullah ısrarla tekrar tekrar sormuştu. Nihayet Ayetel Kürsi'dir diye cevap verdi. Resulullah bu cevaptan son derece memnun olarak şöyle karşılık verdi. Ne mutlu sana ey Ubey, bu ne bilgi! Allah'a yemin ederim ki bu ayetin Cenab-ı Hakk'ı zikreden, takdis eden dili ve dudakları vardır. Bir gün Resulullah kendisine gelerek, ey Ubey, Allah bana sana Kur'an okumamı emretti buyurdu. Ubey, Allah benim adımı zikretti mi diye sordu. Resulullah, evet, Meleği Ala'daki isminle ve nesebinle zikretti diye cevap verdi. Ubey de, öyleyse okuyunuz ey Allah'ın Resulü dedi. Sonra bu ilahi lütuf ve teveccüh karşısında duygulanarak gözyaşlarını tutamadı ve ağlamaya başladı. Daha sonra bu hadiseyi naklettiği sırada oğlu kendisine çok mu duygulanmış ve sevinmiştim babacığım diye sorduğunda ona bir ayetle cevap vermişti. Onlara söyle ki ancak Allah'ın lütfuyla ve rahmetiyle ferahlansınlar. Bu onların dünyada toplayıp durdurduklarından daha hayırlıdır. Resulullah'ın vefatından sonra kendisini tamamen Kur'an hizmetine verdi. Etrafında toplanmış olan talebelere Kur'an'ı en güzel şekilde okumayı ve manasını talim ediyordu. Başta Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer olmak üzere birçok mümtaz sahabi de onun Kur'an talebeleri arasındaydı.
Hazreti Ömer, Ubey bin Kab'ı çok takdir ederdi. Hazreti Ubey bütün ısrarlara rağmen idari bir vazife kabul etmeyerek ilmi hizmetinden ayrılmadı. Hazreti Ebu Derda'nın Şam'da yaptığı hizmeti o Medine'de yapıyordu. Hazreti Ömer'in ricaları üzerine onun şurasında bulunmayı kabul etti. Hazreti Ubey, ahlak ve fazilet örneği bir sahabiydi, çok doğru sözlüydü. Bir gün Hazreti Ömer onun yanında bir ayet-i kerimeyi yanlış olarak okumuştu. Hazreti Ubey, Hazreti Ömer'e kıraatini düzeltmesini söyledi ve ilave etti. Ey Ömer! Ben bu ayet-i kerimeyi bizzat Resulullah'tan dinlemiştim. Ben onu dinlerken sen Baki'de alışverişle meşguldün. Hazreti Ömer de ona şöyle cevap vermişti. Çok doğru söyledin. Ben de senin doğru konuşma hususundaki hassasiyetini tecrübe etmek istemiştim. Çünkü huzurunda doğru söz söylenmeyen idarecilerde hayır yoktur. Hazreti Osman devrinde Kur'an-ı Kerim'i okuma hususunda farklı görüşler ortaya çıktığında Kureyş ve Ensar'dan 12 kişilik bir heyet teşkil edilmiş, Hazreti Ubey bu heyetin başına getirilerek Kur'an'ı okumuş ve Zeyd bin Sabit de yazmıştı. O bu hizmetiyle İslam tarihinde bambaşka mevkiye sahipti. Ubey bin Kab, malayani ve boş sözlerden şiddetle kaçardı. Kendisine sorulan gayri ciddi sorulara cevap vermezdi. Ciddi ve samimi suallere ise bütün dikkatiyle ve titizliğiyle cevap verir, alakadar olurdu. Talebelerinden ayrı bir yere oturmaz, onlarla aynı seviyede bulunur, ders verirdi. Kıraat ilmine olduğu gibi tefsir ilmine de büyük hizmetleri oldu. Bu hizmeti de iki şekilde ortaya çıkıyordu. Resulullah'a ayet-i kerimelerle alakalı olarak sorduğu sualler, kendisine ayet-i kerimelerin nüzul sebepleri ve manalarıyla alakalı olarak sorulan sorulara verdiği cevaplar. Hazreti Ubey, Resulullah'tan birçok hadis rivayet etmişti. Haninül Cizi, kuru direğin ağlaması mucizesinin şahitlerinden ve ravilerinden birisi de odur. Peygamber mescidinde minber yapılmadan önce Resulullah orada bulunan kuru bir hurma direğine yaslanarak hutbelerini verirdi. Minber yapıldıktan sonra Resulullah'ın o direği terk etmesi üzerine direk kalabalık bir cemaatin huzurunda inleyerek ağlamıştı. Resulullah bunun üzerine onun mevkiinde okunan zikir ve hutbedeki zikri ilahinin ayrılığındandır ağlaması buyurmuştu. Sonra Resulullah direğin yanına geldi, onu kucakladı ve bir şeyler konuştu. Rivayete göre direkt Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'a cennette beni dik ki benim meyvelerimden Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulları yesin, hem bir mekan ki orada beka bulup çürümek yoktur dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peki öyle yaparım dedi ve ilave etti. Ebedi alemi geçici aleme tercih etti. Daha sonra direkt minberin altına konuldu. Peygamber mescidi genişletilmek için minber yıkılacağı sırada da Ubey bin Kab direği yanına aldı ve çürüyünceye kadar muhafaza etti. Bütün hayatını Kur'an hizmetinde geçiren Ubey'in çok veciz sözleri vardı. Bunlardan bazıları şöyle.
Mümin dört vasfından belli olur. Bela ve musibete maruz kaldığında sabreder. Nimet ve ikrama mazhar olduğunda şükreder. Konuştuğu zaman doğru konuşur, hükmettiği zaman adalete riayet eder. Mümin beş nur içinde dönüp dolaşır. Cenab-ı Hakk'ın nur üzerine nur buyurması buna işarettir. Onun sözü nur, ilmi nur, girdiği yer nur, çıktığı yer nur ve kıyamet günü gideceği yer nurdur. Hazreti Übey İbni Ka'b radıyallahu anh Hicri 35 miladi 656 senesinde Medine-i Münevvere'de vefat etti. Cenaze namazını Hazreti Osman radıyallahu anh kıldırdı. Cennetül Baki kabristanına defnedildi. Allah ondan razı olsun.